Kardeşler, burada teknolojiyi ayıplamıyorum. Yani bunu biz becerip bir nimete dönüştürebiliriz. Dönüştürülebiliyor da zaten belli oranda. Yani bu neyle olur? Bir defa bunun azametini ve büyüklüğünü idrak ederek olur. Ortada bir vaka var. Her birimizin hemen bilgisayar ve internet uzmanı olması gerekmiyor. Ama bunun bir vaka olduğunu, cin gibi, in gibi, bir şey gibi geliyor işte. Bu bilgiler geliyor. Bunun Allah'ın büyük bir imtihanı olarak karşımıza çıktığını anlayacağız bir. İkincisi, her birimiz bu dalda uzmanlaşmamız gerekmiyor. Ama nasıl Müslümanlar elli senedir kızlarının başını açma pahasına, erkek karışık ortamlarda da olsa aman doktorumuz olsun, Müslüman doktor yetiştirelim diye kızlarını e, tıp fakültelerine sevk etmekte sakınca görmediler. Nasıl sakınca görmediler? Sonra da aman Müslümanların doktoru olsun diye yetiştirdikleri doktorlar nereye gitti? Hangi Müslümanın içine karıştı anlayamadık onu. Ayrı bir mesele tabii bu. Hep taviz alırken, dinden fetva alırken, e, erkek doktora götürmek caiz mi? Ha? E değil. E o zaman bak yetiştirmek lazım. E ne oldu? Sen de erkek gibi bir kız doktor yetiştirdin. Ne hayır gördü Müslümanlar bundan? Fetva alırken aman Allah'ım ne güzel fetvalardı. E, bu doktor hanımı bir görelim, fetvalarını bir izleyelim şunun o aldığı fetvalarla. Onlar fakülteye girene kadardı tabi. Bu uslupla yapmadan nasıl Müslüman doktor yetiştiriyoruz? Müslüman bizim internet uzmanımız yetişsin. Ama fetvayı Müslümanlardan alıp, bursu Müslümanların vakıflarından alıp, sonra da küfrün hizmetinde bir internet mühendisi de istemiyorum. Beni müminler bu mel'anete karşı hayra çevirmek için ümmeti Muhammed'in hizmetine interneti sunayım diye okuttular diyecek. Aç kalacak belki ama ümmetin hizmetinde olmayan hiçbir işi de yapmayacak. Böyle bir teknoloji mühendisi yetiştirelim. Öbür türlü tenkidini yaparız, bağırırız, çağırırız. Bağırıp çağırmamızı da internet yayar o arada halbuki. Yani bizim ona hakaretimizi o kadar güçlü ki düşman, senin ona hakaretini bile lütfedip yayınlıyor.